Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane gizem göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada ben buldum hiç kimsenin bulamadığı şeyi.
Belki hiç kimse bulamamıştır ama e, kardeşim buldu, ben bulmadım. Şimdi şeye giriyoruz. Şuradaki eve.
Evet, ben de şu an oradan eşyalar alıyorum.
Buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, bu, bu haritaya gidi haritaya gidiyoruz.
Aa, şuraya tıkla, şuraya, şuraya.
Arkadaşlar kardeşim e, buraya tıklamış.
Ama tıkladım.
Bura. Ya.
Aa.
Aslında tıklamadı. Ama ben burada biliyorsunuz bir tane video çekmiştim. Kardeşimin şeyinden.
İyi ki de çekmişsin, oradan bir daha işe aldım.
Ve ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tuş var.
Bayramda kullanabilirsin veya kurban bayramında.
Ne alaka ya?
Olabilir. Ben kullanırım.
Ee, buraya gelmişken yeni evime eşya alayım.
Ama yine ben şunu da aldım.
Ne ne yapacağım?
Aldım.
Şöyle koyalım.
Ben de evime inşallah.
Şansıma bir tek kutum varmış. Bir tane daha kutu vardı ama.
Ha, neyse. Orada ben vardım mesela.
Ee, girelim. Buradaki şu şeyi alacağım.
Pardon ama niye evimizi diliyorsunuz?
Canım istedi.
Aa, bize niye tavamızı alıyorsunuz tabii? Aa, niye alıyorsunuz? Pardon ama.
Prenses olduğum için prenses tacım olmazsa olmaz.
<laughs> Evden alsana.
Selam.
Selam.
Selam, ben kelebek.
Ne yapalım?
E ablacığım üstünü alabilir miyim? Belki bana üstün yakışır. <coughs> Lan bir yürü git. Ama yakışmıyor bak sana bu yürü git lafı. Bunları ben evime alacağım. Sana bu yakışır. Aa, sapık. Sadece üstüne deneyeceğim abla. Nasıl oldu? Bence abla sen bunu nasıl giyiyorsun ya?
Bence
Çok kötü. Al abla, al al.
ona yakışıyor. Ona yakışıyor.
Al teyze, yenge, al hala. Al.
Yengeme hanım.
Al abla.
Yoksa amcam.
Ne halin varsa gör be, Allah Allah.
Ne yapayım?
Şuradan kızımın.
Burada ne kızmış ha?
Oyuncu.
Bunu.
Buraya basınca ne oluyor ya? Buraya basınca ne oluyor? Hmm, burada sıcak ve soğuk işareti var.
Ne bileyim. Sıcak.
Neyse. Bunlar ne kadar da güzel. Adamın tipi kaydı ya. Alo. Abi.
Aman.
Adam gitti.
Ben yeni tabak aldım kardeşim tabak.
Her neyse şunlar. Arkadaşlar birazdan da yeni evimi size göstereceğim. Sen ne kadar da tatlı.
Sen yeni evini göstermedin mi? Ne?
Bunlar.
Ben de göstermedim.
Evet arkadaşlar gidelim.
Ablam gösterirse ben de göstereyim.
Evet arkadaşlar şimdi gireceğimiz yer. Arkadaşlar artık yeni evim iki katlı ev.
Ya sen de amma ne taşınıyorsun kızım?
Ee, o evi sildim. Arkadaşlar Kurban Bayramı yaklaştığı için herhalde ben bugün köy yapacağım. Hediye yerine girdik. Şuraya da girdik. Hastaneden bir tane eşyayı alamadım arkadaşlar. Şimdi oraya gireceğim. Mükemmel oldu. Mük.
Çok güzel eşyalar aldım. Hmm, çilekini nereye koyacağım bir de?
Bence kızının yastığı var mı da?
Var. Ha yok.
<laughs> Benim kızımın yok.
Ama vardı. Hmm. Neyse. Hadi kal.
Evet. Girdik. Bu kutu dolu. Dur. Mili'ye vereyim. Al Mili.
Aa! Benim kızıma verdim. Düştüm sana.
Evet. Sen de kutu alıyoruz.
Düşmez olay.
Çocuklarıma emzik alacağız. Seni ağlatmak istemiyorum canım.
Benim bundan
Aldım emziğini. Merhaba hanımefendi. Merhabalar.
Abla şunların hepsini atınca.
Hı hı.
İlk de açıldı ya.
Vay.
Gerek yok bence ya. Aa, bu çocukların şeyi, o yüzden bunu alacağım. Artık çocuklarımın şeyi bu. O yüzden aldım.
Şimdi
Ha ha ha.
çocuklar alacağım.
Biri Nick, biri Ice mi? <laughs> Çünkü onlar ikisi doğdu.
Aa, hakikaten iki olmuş.
Biraz sadece saçları var.
Hı hı.
Böyle üst, üstüne alakalı.
Üstünde güzel olmuş.
Kalemle alakalı çıktı. Evet, şimdi e, ameliyat yerine gideceğiz. Ameliyat yerinden bir şey almayacağız ama biz e, yine de ameliyat yerine gidelim arkadaşlar.
Belki unutmuş bir şey var olabilir.
Sonra da arkadaşlar bu kadar eşyayı toplamak yeter. Sonra da topladığım eşyaları evime yerleştireceğim. Tabii bitmedi eşyalar. Ay.
Aa, bu...
Evet arkadaşlar geldik. Buradan bir şey almayacağız ama yani de girdik.
Aslında benim yukarıda bardağımda çiçek.
Kolay gelsin. Kolaysa senin başına gelsin. Ha, ha, ha. Kolaysa senin başına gelsin.
Nasıl gülüş?
Abla bana e, abla abla bana ben benim başıma gelmesin. Gelmesin benim başıma. Abi ben bunu evime almak istiyorum. Ama bu kutuya sığmıyor. Sığsana kutuya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuya sığdı. Mükemmel.
Çok kötü sana sığdı.
Sağ sağ çöp kutusuna sığdı. Küçücük kutu içine sığdı. Büyük kutuya değil de küçük kutuya sığdı. Arkadaşlar ben bir türlü aradığım şeyi bulamıyorum. Şimdi e, şöyle katına giriyorum. Evet arkadaşlar girdik. Kolay gelsin. Ya neden benim aradığım şey yok?
Oo, sıfırıncı katta değil ameliyat yerinde.
Ameliyat yerindeydim ben zaten. Daha yeni. Evet arkadaşlar şimdi de kardeşim onu ay, aramaya gitti.
Bence hiçbir yerde. Bak işte burada.
Ha bak burada.
Bu mu?
Ha bu da değilmiş.
Aa,
Ya burada da yok.
çiçek çok güzel.
Dur ben şimdi bunları elime sözdüreceğim.
Hmm.
İyi.
Almayacağım.
Hmm.
Arkadaşlar bakın ben onu elime alacağım. Hayır, o şeyi elime almayacağım da. Ben onu nasıl alacağımı biliyorum Ayşe.
Arkadaşlar.
Her neyse arkadaşlar biz evimize gidelim. Evet arkadaşlar evime geçiş yaptık. Ama ben çamaşır makinesi eklemeyi mi unutmuşum? Yani ütüm var da çamaşır makinem yok ya.
Aha buldum. Bu değil. Bu sandım.
E ben çamaşır makinesini nereye koyacağım da? Şuraya koy. Aa! Mükemmel.
Mük. Mük.
Evet arkadaşlar şimdi evimizi yerleştirelim.
Neyse mük değilmiş. Heh, bu kumanda olabilir. Evet. Bu artık benim kumandam.
Ha benim durumum.
Şimdi kumanda.
Evet evim çok güzel.
Kesinlikle bu.
Ben oraya da bak. Bir dakika Milecim ver şunu.
Sen o bu ben
Evet. Evet şimdi evimizi yerleştireceğiz. Sevmediğim nokta işte. Ben bunlara ben bunu aldım da. Bir dakika.
Ben en sevdiğim yer.
He tamam. Varmış.
Şey yapsana.
Ama ben buraya çocuklarımızı asacağım. Olmaz ki. Ah!
Çocuklarım. Ne? Ne?
Ama buraya da asmam. Nereye koyabilirim? Şuraya koyayım.
Ben de çok alakasız yere koydum.
Aynen aynen. Şunları.
Hı, burada.
Bir de şeker. Biri şeker mi? Yoksa her neyse. Şöyle yerleştireyim. Bunlar kızımın odasına. Bunlar da benim odam, bizim odamıza.
Bugün çok değişik bir video yaptık. Aşırı.
Şunu, şunu da şuraya koyalım ya. Kapının içinden geçiyorum. Vay.
Burada koca dolphin şey var.
Şimdi
Hmm, ha, koca falan onu giydirelim. Kocalar. Neredesin koca? Gel. Ha bak şu kızın üstünü çalabilirim.
ya bak kaç kere diyeceğim Orita.
Ya koca da. Ha doğru yer tamam. Ha bu benim oğlum. Aylardır onu arıyorum.
Arkadaşlar maşallah her şeyimiz yukarıya gidiyor. Vay.
Maşallah nazar değeceğim.
Tamam. Eyvallah. Şey, bir tek bunu koyuyorum. Mük. Her neyse ikinci katımıza geçelim.
Yakışıyor da.
Hani bakayım. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar geldim. Nasıl? Oğlumun. Arkadaşlar kameralarımı buraya artık şeylerimizi de koyacağım. Pijamalarımızı. Arkadaşlar buraya da mesela şimdi diyelim ki kış. Buraya yaz eşyalarımızı koyacağız.
Abla.
Diyelim ki yaz. Buraya da kış eşyalarımızı koyacağız.
Abla, Rita nerede?
Ne bileyim ben Rita nerede?
Hmm. Aa, burada benim çantam.
Burası da kızım Aysma'nın yatak odası.
Ay, ben... Ya ben çantalarımı yerleştirmeyi unutmuşum. Bravo.
<laughs>
Bak. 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 Hadi yerleştirmeyi doğru yerleştirmeyi hadi bismillah. Bak. Benim
Hmm. Bunu
ne bileyim bir, bir, bir gün çıkmış. Ne bileyim.
kızımın şurasına.
Anne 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 anne.
Ya. Heh. Heh, tamam. Mükemmel oluyor.
Bravo bana yerleştirmeyi unutmuşum. Bravo.
<laughs>
Sen de almadın ne elbise taşıdın?
Evet, bu biz üç kere ev taşındık. Vay.
Ha, hakikaten. Ben de iki. Senin sayende şaşırıyorum.
Bence bu bana yakışıyor ya. Aynen ya. Ben oyunca bunu giyerim böyle diye uyurum.
<laughs> Açıldı. Hemen yerleştireceğim.
Her neyse. Arkadaşlar burada evimi yapmak isteyen yapabilir.
Kız da demişti ki evimi yapın ama
Evet. Yapabilirsiniz. Evimi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz e, evimi yapıp da ev turu da çekebilirsiniz yani. Bir sorun olmaz. Değil mi?
Ne sordu olacak?
Bunu giyeceğim. Seni giyeceğim, sen görürsün. Giyeceğim seni.
Bu arada arkadaşlar ablamın kızı iki tane anevisteye gitti.
Ne?
Senin kızın iki tane anevisteye gitti. Diyemiyorum ya.
Aa, he. Evet.
İki tane. Sen söyle annemin yanına.
Hı.
Ben bunu aldım. Neyse oraya yakışır. Bunlara e, şu şeyimizin hayvan olsun Aysiman'ı şuraya.
Şunu salayım da kar. Kardeşim. Kardeşim.
Arkadaşlar ben artık birazdan videoyu bitirsem e, olur da ışıklar kapalı. He, <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Belki de sen kapatmışsındır.
Hoşça kalın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Seviyoruz.